Selamünaleyküm. Allah gecenizi hayır etsin inşallah. Cenab-ı Hak gündüzünüzü hayırlı eylesin. Ayınızı, yılınızı, ömrünüzü hayırlı eylesin. Arabi'de Mantık Metodları konulu sohbete inşallah devam edeceğiz. Bu konuda dil ağırlığından şimdiden hepinizden özür diliyorum. Hep beraber anlamaya çalışacağız. Hep beraber öğrenmeye çalışacağız. Hep beraber anlamaya ve öğrenmeye çalışırken bir yerlerde bir hata yaparsak, kusur işlersek, sürçülisan edersek affola. Arabi kendi dalında girift kelimeler, cümleler kullanan, kendince girift deyimler kullanan, bu noktada gerçekten anlaşılması bence ve anlatılması zor olan bir şey. Hele o dilleri bugünkü dile çevirmek, çevirirken tam karşılığını bulmak oldukça güç. Hatta zaman zaman geçen Halit Hoca'ya yazdım, dedim Halit Hoca daldık içine dedim, inşallah anlatabiliriz, bunun altından kalkabiliriz diye hafiften ona da dokundum. Tabii Arabi'de mantık, klasik mantığı konuşmuyoruz. İşte Aristo mantığı, Aristo mantığından sonraki mantığın silsilesini konuşmuyoruz hiç. Arabi'de mantık deyince konuya bağlı kalmak zorunda hissediyorum kendimi. Sadece mantığı konuşsak paldır küldür paldır küldür gideceğiz. Ama Arabi'nin kendi içerisinde, kendi lisanında, kendi dilinde, kendi formatında bir mantığı var.
İslam dininin kendi içerisinde kendine ait bir mantığı var zaten. Biz buna din mantığı diyebiliriz. O din mantığının içerisinde Arabi'nin kendine ait, kendine özgün, bence tespit ettiğim mantık ölçütleri var. Tabii mantığa bakarken yine eski bir ay önceki sohbetten küçük küçük alıntılar. Mantık bu manada konuşmak, Arapçadan nutuk olarak çevrilmiş. İşte Yunan felsefesi logos demiş. Ama bunlara gir, girmeyeceğim. Sonuçta nutuk, konuşmak. Tabii bu konuşmanın içerisinde kavramlar var. Arabi de bu noktada, kavram noktasında kavram oldukça üretken bir kimse. O güne kadar kullanılmamış, o kadar o güne kadar kullanılmamış kavramlar üreten ve o kavramlarla konuyu farklı meseleden anlatan bir kimse. O zaman kavrama tarif gerekiyorsa zihnimizde düşündüğümüz herhangi bir şeye deniyor. Eğer düşündüğümüz o şeyi veyahut da biz bunu sufice bakacak olursak rüyamızda gördüğümüz şeyi, bir çıt ilerisi zikrullah esnasında gördüğümüz, duyduğumuz bir şeyi, bir çıt ilerisi kalbimize gelen keşfi, manayı dillendirmek, kavramsallaştırmak. Zaten işin en zor noktası bu. Arabi'nin mantığı da, mantık metotları da buna dayalı bir şey. Arabi, Aristo mantığıyla alakası yok. Var, benzeşen yerlerini Aristo mantığını bilenler alırlar. Arabi mantığını da bulabilirlerse, öyle tespit edebilirlerse. Çünkü konu olarak Arabi mantığı diye bir konu yok çünkü. Füsus'un fütuhatın içerisinden alınma mantıksal önermeleri aldık, konu ettik burada. Böyle bir tez de yok, böyle bir doktora tezi de yok Arabi mantığı diye. Böyle bir kitap da yok Arabi mantığı nedir diye. İşin enteresan noktası, biz bugün belki de yani Arabi üzerinde konuşanların, Arabi üzerinde Türkiye'de fikir üretenlerin içerisinde Allah affetsin, burası belki de ilki konuşuyor. Yani Arabi'de mantık ve Arabi'de mantık metotları deyince, yani isterseniz internette ben taradım, tarayın, hiçbir şey bulamayacaksınız. Yazılmış bir doktora tezi, bir herhangi bir şey, hiçbir şey bulamayacaksınız.
Hakkınızı helal edin. Bunu geçen sefer de dile getirmiştim. Yani yarıla yarıla fütühatın içerisinden mantık önermelerini bulmaya çalışıyoruz içinden. Yok. Bunun üzerinde bir çalışma yapılmamış hiç. Bir yerden kes, kopyala, yapıştır değil yani bunlar. Allah bizi affetsin. O yüzden Arabi'de normalde bu meseleyi konuşurken çok çok özür dilerim, diliyorum sizden. Ee, tabi bunu dinleyenlerden de bu noktada özür diliyorum. Bir, bir hatamız, kusurumuz varsa bana dönebilirler. Kavramdan girdim. Çünkü Arabi'de kendine özgün kavramlar ve kendine özgün o kavramları kullanırken onu da hem dini mantıksallığın içerisine hem de kendi vahdedi vücut demeyeyim ama kendi sufi vücut felsefesine uygun gelecek önermeler var. Mantıksal önermeler var. O yüzden kavram dediğimizde normalde bir şeyin nesnelerin kendimizce bir nesnenin, bir eşyanın, bir tecelliyatın Arabi dilinde bir aynın, ayn, tekil tecelliyatın o kimsenin üzerinde mantığında, aklında, kalbinde oluşmuş olduğu fikrin kavrama dönüşmesi, söze dönüşmesi. Zaten Arabi denince metafizik hal akla gelir, keşf akla gelir. O keşfte yaşadığı, halde gördüğü nesneleri kavramsallaştırmak ve bunu kavramsallaştırırken bunu hem dinin hem de mevcut insan mantığının önermeleri içerisinde onlara uygun konuşmak. Arabi'nin zaten en önemli yerlerinden birisi o. Bir sufi rüyayı görür, hali görür, şeyhini anlatır. Şeyh onunla alakalı ona bir ders verir, bir virt verir veya bir rabıta verir veyahut da ona bir tefekkür verir. Ona bir şey söyler, bir şey söylenmesi gerekiyorsa. Sufi bunun teknik karşılığını bilmez. Sufi o halde devam eder, o zikre devam eder. Onda tecelliyatlar devam eder ama. Sufi o tecelliyatlar devam ederken onları kendince kavramsallaştıramaz. O hali yaşar, kavramsallaştıramaz. Arabi'de kavramsallaştırması var bunun. Arabi bunu kavramsallaştırır. Veyahut da ona uygun bir terim üretir. Zaten en önemli şey bir kimsenin bir meselede kavram ve terimlerle insanlara onu anlatabilmesidir.
Yani kendi kafanızda oluşturduğunuzda önce onun resmini çizersiniz. Kaba bir teknik resmini çizersiniz. Kaba bir teknik ama orada hedef bellidir. Bu makine şu işi yapacak. Bu makine şu işi yapacak dediğinizde ona uygun bir makine üretmeye çalışırsınız. Bu makineyi üret